Erzincan'da seyir halindeki tır alevlere teslim oldu. Kısa sürede büyüyen alevler tırın dorsesini sardı. Olay, Erzincan Erzurum karayolu Akyazı mevkiinde meydana geldi. Karayolunda seyir halinde olan tırın dorse kısmında yangın çıktı. Durumu fark eden sürücü tırı güvenlik şeridine çekip, çekiciyi dorseden ayırdı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekibi, yangını kısa sürede söndürdü. Yangın sonucu tırın dorsesi kullanılamaz hale geldi.